Evet, merhabalar. Bugün bir mental aritmetik videosuyla karşınızdayım. Şimdi kısaca size bugün mental aritmatiği uygulamalı anlatmak istedim. Hemen başlayalım. Şöyle bir programımız var sol tarafta gördüğünüz gibi. Sayı dedi 5 olsun, büyük sayı 100 olsun, küçük sayı 1 olsun, süre de 3 olsun. Şu an benim herhangi bir abaküsüm yok. Zihnimden mental olarak yapacağım. Örneğin 48 geldi. 48'i gözümde canlandırıyorum. 4 geldi. Hani şu an bu kolay gidiyor 86. Siz de belki rahat yapıyorsunuz. Buradan 3 götürdüm. Buradan 6'yı getirdim. 162 ve 164. Şimdi sonuç diyelim. Gördüğünüz gibi 164. Şimdi süreyi biraz kısaltalım. 2 saniyede geçsin. Tekrar başladım. Mental aritmetik arkadaşlar bir matematik değildir tam anlamıyla. Beyin jimnastiğidir. Hani ben burada hem anlatıp hem sayıları toplamaya çalışıyorum. Yanlış da yapabilirim. Bunun cevabı 168 oldu. Bakalım dikkatimizden kaçmadıysa odaklanmamızdan. Bakın bir boncukla kaçırdım. Neden? Bir yerde çünkü dikkatim dağıldı. O yüzden yani mental aritmetik aslında bir dikkat geliştirme programıdır. Şimdi tekrar başlatalım. Hatta büyük sayıyı şöyle 150 yapalım. Devam ediyorum. 58 geldi. 123 oldu. 39, 224 oldu. Ve 251 oldu arkadaşlar. Bakalım doğru mu? Hatta bu sefer büyütmüştük. Evet, gördüğünüz gibi bu sondakinde de dikkatimi verebildim. Yani tam %100 matematik değildir. Bu bir dikkat geliştirme beyin jimnastiği programıdır. Bunu internette bakıyorum hep matematiktir, şöyledir. Hayır değildir. Matematiği destekler 4 işlemde. Ama matematik değildir. Bu farklı bir sistem. Bunu gitar çalmak, keman çalmak gibi düşünün. Sizi geliştiren bir program. Tüm derslerde sade matematik değil, dikkatiniz ve odaklanmanızı arttıran bir program. O yüzden ben bu eğitimi birebir vermekteyim. Hani daha farklı sorularınız ya da kursla ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa mesaj yoluyla, DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.